Ben de solcu değilim, siz de solcu değilsiniz.
Değiliz.
Aramızda solcu yok. Ama bu kadar sol kültür olmamız beni rahatsız ediyor. Niye? İnsanlarda şu içselleşiyor. Aa, zenginler bizden üstündür. Biz böyle şey yok ya.
Ama o yok.
Müslümanlıkta da bu yok. İnsanlıkta da bu yok. Liberalizmde de bu yok.
Ama reel hayatta e, bu eziklik var.
Ama bu algı var.
Var.
E bunu kim giderirdi? Sol kültür. Eskiden mesela işçi çocuğu gelir üniversiteye özgüvenli, değil mi?
Evet.
Hatta Tarık Çerek diyor ki ya Anadolu'dan diyor diyelim İslamcı geldi. Anadolu'dan şey geldi, solcu geldi. Onlar daha çabuk hayata karışırdı.
E, on iki Eylül bu yüzden yaptılar.
Hayata daha karışırdı. İşte kız arkadaşları olur falan diye.
Değiştirilemez dört maddeyi anayasaya koyan Kenan Evren on iki Eylül askeri darbesini bu yüzden yaptı. Sermaye sınıfını korumak için. Halit Narin'in söylediğini unutma, Türk İş Başkanı'na.
Tabii. Bak bu sol bir yorum oldu şimdi.
Bak bugüne kadar dedi Halit Narin, siz bizim anamızı bellediniz.
Sol bir yorum. Ama o tabii. O,
Bundan sonra dedi biz sizin ananızı belleyeceğiz.
aynen o, o, o kelimeyi de kullandı maalesef. Aynen o kelimeyi kullandı.
Kenan Evren değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen dört,
Maalesef ekranda söylemek <laughs> uygun. Sen Mustafa Armağan gibi terbiyeli bir adamın yanında ne biçim kelimeler kullanıyorsun?
dört maddenin, ben Halit Narin'in sözünü söylüyorum.
Hayır, hayır. Onun doktora tezini de yazdı. Ebru Deniz diye bir kız galiba. Metis Yayınları bastı. Onu tavsiye ediyorum. Sen de okumuşsundur belki. Şimdi gülme sırası bizde.
Evet.
Halit Narin'le Kenan Evren'in fotoğrafı işlenmiş.
Ve ezmiştir işçi sınıfını. Kenan Evren, bak biz trafikte çevrilirdik Rasim'ciğim. Üniversite öğrencisiydim.
Bak evet.
Yanımda arkadaşım var, okumuyor. Öğrenci değil, çalışıyor. Biz öğrenciyiz. Bize sorar da polis, necisiniz siz? Diyor ki bu seksen altı seksen beş falan.
He.
Derdi ki öğrenci, siz geçin. Sen işçiyim. Ne? İşçi ha? Al. Vay işçi.
Bak bu çok önemli bir anekdot.
Tabii tabii. Bir, iş, tabii ya, bak polis, o, o günkü polisin.
Ciddi mi söylüyorsun? Bak bunu senin gibi sağcı bilinen, muhafazakar, İslamcı bilinen bir aydının söylemesi çok önemli.
Kenan Evren döneminin Turgut Özal dönemi. Evet. Evet. İşçi olmak seksenli yıllarda suçtu.
seksen beş Türkiye'si.
Suç ya. İşçisin sen ha.
Bu kadar mı ya?
Tabii. Ya Cem Karaca boşa mı yazmışlar ki işçisin sen, işçi kal diye.
Üstad sen de gözünü. Ama o seksen öncesi.
Olmadığı için mi tarih?
Tamam ama <laughs>
İşçisin sen işçi kal, giyderi tulum.
yani Kenan Evren geldi, sermayeyi kutsadı.
<laughs> Ya şarkı söylüyorsun.
yirmi dört Ocak gerçek ama biz gerçekleri söylemek için burada varız Rasim'ciğim.
Bak bunu senin söylemen çok önemli. Peki bu konuda da bu konuyu deşifre etme konusunda dindarlar, Müslümanlar üstüne düşen vazifeyi yapmış mıdır?
Yapmadılar. Yapmadık.
Öz eleştiri yapıyoruz diyorsun.
Tabii ya, her zaman tabii.
Bu çok ilginç bir anekdot üstad ya. Bak diyor ki öğren ben de bak ben de buna bana,
Dindarların en büyük düşmanı da serma, TÜSİAD sermayesidir.
sonradan öyle oldu ortaya çıktı.
So, tabii.
Halbuki bir ara şeylerdi.
O o kendini kurtarması için, tetikçi kullanmak için.
Hoşlarına gidiyordu. <laughs> Evet, evet. Dindar çocukları biraz tetikçi kullandılar yani maalesef. Oldu.
Bak ben ben de hür teşebbüs, özel sektör içerisindeyim.
Ama bak vallahi bak bu benim için ki ben çok okuyan bir insanım. Benden de çok okuyanı burada. seksen beş seksen altı Türkiye'si. Üstad yirmi beş yaşında, sen on yedi, on sekiz.
Evet, on sekiz on dokuz öyle durdurdu.
Polis durdurur, hala on iki Eylül rejimi var. Sert.
Var tabii tabii.
Özal gelmiş ama Hala şey, Kenan Evren'in sopası var.
Sırtında Kenan Evren'in sopası var.
Öğrenci geç çünkü onlar durduruldu.
Geç. Tabii öğrenci tabii.
Öğrenci artık yok getirildi.
Başına yok getirildi.
Hatta ben espri yapıyorum, Mustafa Armağan sen on iki Eylül çağının öğrencisi diye. Öyle değil mi? O dönem okudu.
on iki Eylül'ün hemen arkasından üniversite öğrenciyim.
Ama sizin o dönem çok disiplin vardı değil mi?
Ama lise döneminde on iki Eylül boykotlar, boykotlar falan, yani boykot kırardık.
Tabii ki yaşadın sen onu. Bursa'da, Bursa'da. Peki on iki Eylül'de hakikaten o öğrenciler yasakları yaşadın mı? Hani öğrenciler de tek tip kıyafet olsun istemiş Kenan Evren değil mi? Onlar da var.